Selamünaleyküm. Hatay Antakya. Şu anda rezidanstayım. Rahmetli Müdürüm Tuğra Bekra ve ailesinin olduğu yerdeyim. Ruhları şad, mekanı cennet olsun inşallah. 20.07.2023. Size demirleri göstereceğim. Bu otoparka giden demirler. Kimisi ince, kimisi kalın. Mesela şu kalın. Bayağı bir kalın. Şu bayağı bir ince. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalın. Şu en çok ince olan bunlar. Şu. Bunlar da amut demirleri olması lazım. Bunlar da bayağı bir kalın. Evet, görüyorsunuz. Bayağı bir kalın demirler. Amut demirleri. Demirleri görüyorsunuz. İnce de var, kalın da var. Burası merdiven girişi. Merdiven korkuluğunu görüyorsunuz orada. Otopark. Burası da otoparkın yan tarafı. Binaların olduğu yer, duvar tarafı. Burada ince demirler de var. Kalın demirler de var. Gördüğünüz gibi. Rezidans Rönesans. Hatay Antakya 20.07.2023. Kalın demirler de var, ince demirler de var. Rezidansın arkasındaki enkaz temizleme işlemi devam ediyor. Görüyorsunuz. Bayağı bir demir var. İncesi var, kalını var. İnşaatçı olmadığım için kaç milim olduğunu bilmiyorum. Mesela şunların çoğu kalın. Ama otopark yolu demir ince, görüyorsunuz. İnce demirler. Şurası otopark. Şemsiye. Otoparkın girişi.